Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Semanur ile bir günüm çekiyoruz. Aa, geldi hemen. Kostümünü de yeni almış. Çok güzel. Bugün kanalım için video çekiyoruz diyeyim. O biliyor da ben ona yine de söyleyeyim, hazır olsun. Ay, o bu kıyafeti almak için elmas biriktiriyordu herhalde. Ben de lavabo evini almaya çalışıyorum. Ne diyor? Bir dakika bekle diyeyim. Çünkü kıyafetimi değiştireceğim. Böyle giyindim. Ama saçımı siyaha boyatacağım. Kuaföre gidelim mi? Diyorum ve gidelim. Önden gider zaten o. Gidiyor zaten. Bakın gitti. Saçımı siyah yapacağım ama bu saçı tercih etmiyorum. Şeyi seçeceğim. Dümdüz var bir tane, onu seçeceğim. Luna mı oturmuş oraya? Ben oturacaktım. Şu yeşil saçımı siyaha çevireceğim. Çok güzel oldu. Semanur da saçını yapıyor herhalde. Şimdi onu bekleyelim. Ne yapıyoruz? Cevap vermiyor. Herhalde saçına bir şey yapıyor. Aa, saçını yapmış. Güzel olmuş. Ne yapıyoruz? Bir tane kızı var. Bize iğrenç hareketi yapıyor. Benim evime gidelim mi diyor. Ben de evet dedim. Ay. Arkadaşlar ben geçtim de o da geldi. Bekleyelim bakalım onu.
Aa, hala gelmedi. Niye gelmiyor? <laughs> Aha Lunam geldi ama hala Semanur gelmedi. Heh, geldi. Işınlanayım, ben onun evini bulmaya çalışacağım şimdi. Arkadaşlar Semanur'un evi yok. Bulamıyorum. Küçük evlerden mi acaba? Para biriktiriyordu ev almak için ama. Fasulye evi yoktu. Vardı da. <laughs> Kesin dibinden geçiyorum ha. Ama göremiyorumdur. Aa. Semanur örümcek evi almış. Bekleyeyim de onu. O çünkü ev sahibi. İlk ona girmesi gerekiyor. Semanur hayırlı olsun yeni evin. Güzel ev. Hı hı. Hadi gir. Girdim. Evi güzel. Ama bu onu önceki hesaptaki evine benziyor. O herhalde. Evet o. Parti yapalım diyor. Güzelmiş parti yapma yeri. Hı. Hadi dans ediyorum. Din din din. Din din din. Arkadaşlar kıyafetimi değiştireceğim. Bu ne ya? Saçım beyaz olmuş. Siyah saçı takayım. Takayım derken kullanayım. Hı, bu çok güzel oldu. Ben de bacaklarımı yere vuruyorum <laughs> çat çat. Arkadaşlar beni bulacak mı acaba? Ben iksir içeyim ya. Unicorn iksiri.
Aa, renkli petime döndüm. Şu an beni göremiyor. Kesin beni arar valla. Beni peti zannediyor herhalde. <laughs> Arkamızdan da çok güzel şeyler çıkıyor. Keşke şey güncellemesi gelse. Cadılar Bayramı. Neredesin kız? Bulamadı beni. Kesin odalara bakar. Aa bak orada. Robotları da güzel dizmiş. Şey kıyafetini de giyeyim. İksir işte. Bu kıyafet keşke benim olsaydı ya gerçekte de. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, sizi seviyorum. Ama ben Semanur'la selfie çektiğim selfie'yi göstereceğim. Çok güzel bence. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir de paylaşa bastım ya.